Tek bir soruyla şu örtülü özne kavramını çözelim mi? Hangisinde örtülü özne yoktur demişiz. Örtülü özne dediğimiz kavram edilgen çatılı fiillerde zarf tümleci olarak gözüken işi yapan ögedir ve genellikle tarafından ya da C C eki ile sağlanır. Nasıl yani hocam? Olaylar çok büyümeden yetkililerce durduruldu. Durduruldu yüklem. Durdurulan ne? Olaylar. Özne. Peki nasıl durduruldu? Yetkililerce zarf tümleci. Ama cümleye baktığımızda işi yapanın zarf tümlecinde gizlendiğini görüyoruz değil mi? İşte buna örtülü özne denir. Dolayısıyla burada örtülü özne var. Karneler müdür tarafından dağıtıldı. Dağıtıldı yüklem. Dağıtılan ne? Karneler. Özne. Peki nasıl dağıtıldı hocam? Müdür tarafından. Zarf tümleci. Peki ben bu cümleye baktığımda işi yapanı görüyor muyum? Evet hocam, işi yapan müdür. İşte buna örtülü özne diyoruz. Masalar dün geceden hazırlandı. Hazırlandı yüklem. Hazırlanan ney? Masalar özne. Peki işi yapan kim? Garsonlar, elemanlar vesaire. Peki cümlede bu belirtildi mi zarf tümleci yoluyla? Hayır. O zaman burada örtülü özne yoktur. Ha baktığımız zaman A, B, C üçü de edilgen. Fakat Adana ve Bursa'da işi yapan bize zarf tümleci yoluyla gösterilmiş. İşte buna örtülü özne denir. Fakat örtülü özne özellikle istenmediği müddetçe öge olarak belirtilmez. Zarf tümleci der geçersin. Ha ne zaman ki örtülü özne istendi senden, işte bu tip zarf tümleçlerini bulup işte burada örtülü özne vardır diyeceksin. Evet, cevabımız C seçeneği.